Bakayım. Malı kayar mı?
Abi liseyi özlüyorum.
Bir tane vurdu, bir tane vurdu. Bir mermi denk getirdi.
Hani knife round'u nerede abi? Biz niye T başladık ya?
Harbi kanka.
Çek shift barette çek, shift barette çek.
Ya. Yok ya yok, ben biliyorum.
Ne demek yok lan?
Bu şey bitch.
Bırak! Lan!
Bu şey bitch.
O şey.
Yazıcı şey biliyor musun?
Şavani başı.
I wolf you.
Tabi oğlum. O şey dediğin şey değil mi oğlum?
I wolf you. I wolf you.
Tabi oğlum ben sana bir tane şey atacaktım adam. Neydi amına koyayım. Adamın adını unuttum.
Ya o kim ya? Yazıcı.
Pardon kanka da üçlü vurdum yine de git ölmediler yani. Asıl Ocean'a malı. Aa, orada bir kişi daha var lan Ocean'a. Biri niye profilini e, sarı şey yapmış ya?
F bir please.
Neydi? Biri niye profilini şey yapmış?
Oy.
Ananı sikim ne oluyor oğlum?
Ya niye atıyorsunuz kanka? Mal mısınız siz?
Mal mısınız oğlum?
Trolleyeceksiniz. Sıçacağım ağzınıza şimdi ha. İstemiyorsanız gideyim kanka yani.
yirmi mermi. <laughs> yirmi mermi misledi kanka adam.
Al.
yirmi mermi misledi amına koyayım.
Oo. Lan niye çıktın oğlum? Adam direkt oyundan çıktı.
T C'den de çıktı.
Tamam beyler çekin M P yedi ya yeter. Mallık yapmayın.
O yazı tekrar almışsın lan Fade'i.
He, hatta çok güzel fade aldım baksana. Amına koyayım nokta atış fade. Çok güzel fade çok güzel.
Ya kes sikerim seni
Fade LoL'deki şey mi?
Bakayım.
ya.
Ha, atmışsın.
Valorant karakteri mi kanka?
Of bu ne oğlum?
Çok iyi değil mi? Amına koyayım hadi gel artık ya.
Allah.
Dur işim var Enes. Enes!
Adem.
Okan'a gelebileceği kanka, Okeano gelebileceği en kötü takıma denk geldi.
Mermi oraya kadar.
Onun için üzgünüm.
Merve mouse dönmüyor. Orospu mouse dönmüyor.
Yazıcı beni bir izle. Şuradan dört K izledim kanka olanları.
Sen niye yardım etmedin peki kanka? Mallık var mı biraz?
Evet.
Buradan adamı görüyor muyum kanka peki?
Niye yanıma gelmedin? Oo Ali? <laughs> Hadi sol sol. Gir sol hemen ora.
Hı.
Of of arka bıçak bıçak.
Dursun. Of bu.
Adamsın lan.
<laughs>
Adam. O... Al eşyalarını alsam mı kanka, beni fade aldı.
Kanka karşıda anime profilli eleman var.
Benimki benim fade al.
Hem de basketbol animesinden yarrağı yediler.
Dursun geri git, benim fade al Dursun. Sol geri Dursun.
Krokona basket mi kanka? Krokona basket.
Dursun fade alsana amına.
Bilmiyorum kanka.
M P yedi alsam Dursun.
Dursun at bombayı kendini öldür ya. Saydalar.
Yaz, dursun burada adam.
Dursun anca uzaktan adamı böyle öpücük kondurur amına koyayım mesela.
Oo ne diyor?
Ya şu her görev yapıldığında dınk sesinden nefret ediyorum.
Çok güzel ya.
Çok güzel bence.
Abi.
Çok iyi abi.
Sevmeyeni sikim asıl. Varsa.
Harbi. Adamsın yazıcı.
Şu anda benim Oo aynı lan. Adamın da şeyi arası mı o? Benimki mi daha temizci onunki mi?
Arkana bak arkana.
Yazıcı arkana bak.
Arkana bak arkana. Arkana bak arkana bak arkana bak. Of çok iyi değil mi? Amını sikeyim ama ya. Hop. One tap geldi.
Sekme oğlum.
Çık sen çık çık çık. O şuradan çıkacak, ben onu vuracağım. Alpi pardon ya. Sattım biraz. Vuramadım onu. Amını sikeyim. Mal gibi oynadım, özür dilerim. Şurada biri daha var. Alpis gel.
Kanka sağında burada adam gelecek, öleceğiz.
Alpi gel. Mallık yapma burada. Buradan gidelim kanka.
Amına koyayım.
Of Ali.
<laughs>
Koyma kanka bu kadar amına milletin ya.
Adamda da Asimov varmış kanka. Ama senin çıkartmalar daha güzel.
Biliyorum kanka, ben ne dedim?
Ya bu tuvalet gelecek ya.
Amına koyayım resplemiyorum. Ne kadar saçma. Böyle dalabilirse ben de yaparım da.
Abi bir canım var amına koyayım. Çık git benim açımdan ya.
Nerede, şurada mı?
Oh be.
Bir de bankada kanka, banka aynen orada.
İyi ki öldü kanka.
Amına koyayım, ne yaptın?
Alp ölmese ben öldürecektim.
Silah attı.
Dayanamadım kanka.
Sonra kanka beni kickle kanka, troll kanka, sil beni kanka.
Biliyorum kanka. Onu sen demedin.
<laughs> Sen dedin kanka onları.
Can we trade Asimov? Green!
Al al. Al al bende var.
Onun, onun Asimov mu?
Yani şuka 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 bir yer.
İyi ananı sikeyim, bu ne bok gibi.
Fallout'u da bak gibi.
Aynen. Benimki çok daha iyiymiş lan, o mutlu oldum şimdi. Şurada şurada Ali.
Ama oraya öyle smoke mu atılır?
Gel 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 sen çık oradan bak, oradan çıkacak, oraya bak oraya. Her, her tur çıktı Ali. Yemin ederim çıkıyor Ali. Vallahi bile çıkıyor.
Yazıcı bunu biliyor muydun?
Bak oğlum abuna bile koyuyorum bu taktiği ya.
Balonları patlatabiliyorsun.
Günaydın kanka, amına koyayım. Her tur her turun başı balonları patlattım amına koyayım. Bir, bir tur yapmadım oturdu. Ah nereden vurdu? Nereden? Ali. Sen oraya bakar herhalde, mallık yapmaz. Ananı sikeyim. Eyvah.
Arka kanka arka.
Ali?
Abi niye ne, ne yapıyorsunuz?
Ali sen niye?
Live.
Ali!
Pardon beyler, bağırdım işte ama. Sen niye burada doğdun oğlum?
At onu hadi at. Lan! <laughs> S S S geldi. Amına koyayım. Fuck fuck. Amını siktiğime bak.
<laughs> Hayır ya.
Kanka terörist amına koyayım. Terörist.
Al al S S C'yi bana at.
Ama oto güzel değil mi? Böyle
Bakamadım ki daha.
Dikkat et abi.
ooo bacaklarımın arasında mı sıktın? Ne yaptın amına?
Smoke vardı Allah.
Tamam şunun içinde beyler. Çık amına sikeyim çık. Adamsın lan Oşan abi. Benim kilimi çaldım da yarrağı. Yani biraz sinirlenmedim değil. Hadi durmasana be kardeşim ya.
Gel lan dursun.
Ya hangi oç bunu bana attı ya?
Kurun baba, kurun sikeyim. Ya oğlum. Alpi önünde olabilir Alpi.
Kanka yo yo burada değil.
Hop arka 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 arka.
Arkada.
Of abi yatışa gel. Ananı satayım. Ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Çok iyi. Oşano. Oğlum Printstream senin mi lan?
Otoyu alsana. Dursun dursun otoyu al.
Lan?
Ne satıyoruz ama ne satıyoruz ya?
Amını sikeyim. Dursun. Fena.
Beyler hadi o zaman beş bin doksan.
P doksan mı? P doksan bende yok ya. Şey var. Bu arada of.
Attım attım.
Of. Ali ne yaptın kanka? P doksan şey mi? Rust Code lan ananı sikeyim değil mi? Kadim dünya güzelmiş ha. Bir de Souvenir. Ne yapıyorsun yarına? Ama güzelmiş bu arada P doksan. Aa içerisi içerisi içerisi.
Bu biraz beni öldürdü ama olsun. Yazıcı bunu yapabilir misin?
Yaparım kanka.
Gördün mü?
Evet. Of çok iyiyim lan. Bu arada bu Oşan'ın skinler fena ha. S S G Turbo P iki var. Bok gibi.
Ee, ne yapıyorsun Dursun?
Sen kim vurdun deyince.
Dürsün.
Annesi falan oldu herhalde.
Dürsün bizi biraz dürsün.
Karga mısın sen amına koyayım?
He. Of Ali çok iyi çok iyi. Gel bir tane daha bir tane daha. Durmak yok. Şurada.
Adam buradaymış lan.
Pardon lan yanlışlıkla Dursun'u öldürüyormuşum oğlum.
Allah amına koyayım ya. Ne var ne yok attı adamın üstüne her şeyi.
Bu arada Ali. Oğlum.
Hani Face'teki adamlar daha iyi kanka.
Hayatın var ya. C S bug'u sayesinde kurtuldu ya. Yoksa yemişti neyse ya.
Ben mi kanka? Oh.
Dur bekle bekle.
Yazıcı bana bak, yazıcı bana bak.
Kanka eyvallah. Eyvallah da yeter amına koyayım.
Havada no. Kendimi kör ettim amına koyayım.
Ne oluyor amına koyayım?
Oha! Yazıcı gel.
Ne?
Yazıcı sana hediye getireceğim gel.
Neredesin amına gel. Ya oğlum. <laughs> Aa buna pik atarız ha.
Fil olabildiğin için benden kaçabileceğini mi zannettin ha?
Buna pik atarız lan gel.
<laughs> Siktir dur dur. <laughs>
<laughs> Onun. <laughs> Pardon kanka özür dilerim. Nerede?
Adam burada. Adam.
Lan. Ya siktir git ben böyle oyun amına koyayım ya.
Adama
Kapım çaldı amına koyayım eyvah. Kim o?
Nasıl çalıyor? Alacaklı gibi vuruyor kapıyı. Kim o?
Он ты тупой, зачем ты там выкинул бомбу-то, я не понимаю.
Duymadım peki, özür dilerim. Bayağı mal mısın oğlum?
O dilini keserim oğlum.
Sen niye açayım? Kapı mı var? Cumhuriyeti.
Görmedin mi oğlum beni yazıcı? Yazıcı.
Ne?
Bu maç bitiminde sekiz iki roundunu, yani bu roundu tekrar baştan oynat, izle, tamam mı?
Tamam. Niye ki? Buranda ne var?
Bir şey oldu. Sen onu gördün de hiç görmedin.
Save I D.
Yani ekranında gözükmüştür diye düşünüyorum.
Fuck.
Ne oldu lan? Onur atarsa öldür kanka, vur. Öl öldür. Bak tekrar atarsa öldür. Öldür kanka. Öldür.
<laughs>
Ай, долбоёб.
Adamın A W P'si çok iyi ama ya.
Oh! Lan bu ne? Kanka bak o şey çıkarmaya bak hadi. Test hadi. Aa, arkadan yedi bir de, arkadan yedi bir de.
Ya neyse hadi ya. Öf. İzle.
I haven't seen such morons a long time.
Kürt. Kürt Rus lan bu.
Aynen ondan kanka.
Babanı zikir.
Aynen aynen öyle olmuş. Zürüyet zürüyet.
Konuşsanıza kanka. Ocağını urus. Urus.
Ocağına Urus Zuga.
Lamborghini Urus.
Ananı.
Oğlum ne oluyor lan, ban yiyeceksin dur.
Давай, убей.
Dur dur başlangıçta öldürme.
Dursun dur, sakin ol.
on dört canın kaldı lan o zaman. Öldürme kanka bak. Aa. Aa oyundan çıkacak lan adam.
Başladığı işi bitirdi.
Молодчина.
Kanka pikleme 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 pikleme. Aşağı geliyor, aşağı geliyor, buraya geliyor.
Çok iyisin lan Alper.
Helal.
Çok son. Solda Ali orada içeride. Çıkacak önde.
Dursun, otursana sen.
Otur otur otur. Ne oluyor lan buna koyayım? Yarıdan başladı benim. Hazır mıyız abi? Of Maradona fena bir şey yaptı.
Ne oluyor oğlum?
Adam oğlum. Ekrana bakmadım geldi ya. Bir tane daha var sol. Yokmuş sağ. Var bir kişi var. Öldüre şunu öldür. Aha.
Burada burada.
Tamam kanka tamam tamam. Ne? Bomba burada lan, bekleyelim ya. Ay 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 ay.
<laughs> Adam böyle çıktığı gibi iki tane shotgun'la karşı.
Oğlum sidik koktu lan.
Niye X M'le öldürdüğün için para verdi peki?
Altıma da işemedim ki niye? Hop Ali adam adam burada biri.
Adem öldü kanka.
Abi ya adamla tabanca fight'ine girdik ve beni domalttı ya. Oflu hiçbiri burada değil kanka. Çık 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 hemen sol üstünde. Aç kapıyı. Yukarı.
Aç kapıyı gardiyan.
Götümden siken yok mu gardiyan? Buraya çiçek koyunun ben aklını sikeyim.
Be poor, you rich. He hate you. Gel gel korkma.
Sana o yanlış attım. Ben malım sikeyim ben.
Of ananı satayım. Ananı sat. Yeter şu tur bitsin de kazanalım artık ya.
Ya bu iki saattir oraya bakıyorum amına koyayım ya. Soldan git Dursun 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 soldan git soldan git. Soldan git.
Oh damn! Sesini duymuyor mu kanka?
Kanka hiçbir şey duymuyorum ki ben. Bıçak atacaktım orada pusup ya.
Kanka adam koşa koşa geldi amına koyayım.
Kötü oldu kardeşim ya.
Sıkıntı kardeşim.
Duymadım duymadım.
Onu anladık zaten amına. O A W P ya biraz zor. Yerinde biliyor. Aa!
Tuvalet lan.
Lan sal sal!
Lan long lan tuvalet.
Amına sikeyim balı!
Git git.
Sol sol.
Kanka önüne bak. Ne yapıyorsun?
Arkan geri zekalı.
Amına
Tuvalet tuvalet. <laughs>
Müziğe gel.
Ah ah ah.
Ya kanka ne diyor lan? Ağaç mermi geçiriyor mu lan? Deneyelim mi? Sanırım geçirmiyor.
Ya şu silahın arkalarını göster bize. Gözünü seveyim. Uf.
Oha amına koyayım. Double headshot yedik ya.
Double headshot yemeği nasıl başardın
Yattı kanka.
<laughs>
lan?
Yattı kanka, yattı yattı.
Double headshot yedik amına koyayım. Of, Yogal'in envanter ne kadar güzel lan. Famas hızlı göz hareketi.
Dursun Erkan gelecek Dursun. Dursun Erkan gelecek Dursun.
M dört A dört Neo Noir. M dört A bir S ya Neo Noir ne ama bok gibi silah ya.
Kanka ben severim.
A W P sen Neo Noir'cisin ya. Ya Metehan Kadir Kahya'cısın diyeceğim de işte tutuyorum kendimi.
Onun ben bir daha var ya ağzını lafına yüzüne vurursam.
Metehan. Sabahleyin yürüyorum amına koyayım. Bizim meydandayım. Meydandan tam karşıya geçeceğim, tamam mı? Telefona bakıyorum abi, önüme bir baktım Metehan amına koyayım. Hani böyle ceketi giymiş, alta pijama.
Dursun.
Çözdü. Çözdü.
Çözemez ki.
Çözdü.
Patladı.
Abi orada mal gibi etrafına bakmasa kazanıyordu lan.
Enti enti Dursun, eline sağlık.
Uf uf. Ben bir alayım.
Yazıcı al, yazıcı al, yazıcı al, yazıcı al. Onu atma, bekle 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 bekle. Bu adam atarsan bu adam gider. Al.
Adamsın kanka.
Bana silah atsana amına.
Bekle ne atayım?
Fark etmez ya. Al abi.
Önemli değil kardeşim. Ananı sikeyim, çıkarmaya bak.
Parti var.
Parti neresi lan ben bilmiyorum.
Bu ne oğlum, bunun morluk oranı ne kadar fazla lan?
Artist.
yüzde yüz on falan mı?
Yok lan yok. O morluk oranı çok olan o kadar güzel olmuyor onun. Tam ayarında bulman lazım.
Bu arada ben bu elden sonra çıkabilirim.
Ya siktir git ya. Lan longa biriniz yardım edin amına koyayım. İki tarafı birden tutuyorum ya. Long diyelim.
Ne yaptık lan?
Ah amına koyayım. A W P ya. Adamsın lan.
Ne yaptık lan orada yazıcı?
Amına koyduk ya. Kral.
Baş boş.